Hepinize selam dostlar. Void Tüccarı Baro geldi. Bakalım bu hafta ne getirdi? X'e basıyorum. Modlar kısmına geliyorum. Burada ilk öncelik verilmesi gereken mod Primed Continuity arkadaşlar. Yetenek süresi veren bir mod Warframe'lere. Çoğu Warframe'de kullanılıyor. Kesinlikle alınmalı. Bunun yanında Volcanic Edge var. Yakın dövüş silahlarına ateş hasarı ve statü şansı ekleyen çok güzel bir mod. Bunları aldınız, dukatınız kaldıysa eğer Primed Animal Instinct var. Bunu almanızı tavsiye ediyorum. Ganimet radarı ve düşman radarı veriyor. Oynanışı aşırı kolaylaştıran bir mod. Bu 3 modu aldıktan sonra hala dukatınız kalıyorsa eğer ya da bunlar var elinizde, bunlardan sonra almanız gereken mod Primed Rubedo Lined Barrel. Arkadaşlar, Archgun'lara hasar ekleyen güzel bir mod. Orb Vallis'te, yani ileri oyunda end game'e doğru örümcek avında çok lazım olan bir mod. Onun için almanızı tavsiye ederim. Mark of the Beast'i alıp da hiç dukat vermeyin. Bence güzel bir mod değil arkadaşlar. Ben kullanmıyorum. Fırlatılan yakın dövüş silahına takılıyor sadece. Ve bu bir slot yer kaplayacak ikinci silaha buff veren bir mod. Kesinlikle almanızı önermiyorum. Onun haricinde genellikle görünüm kısmının için gelmiş herhalde Baro bu hafta. Hatta görünüm kısmından da çok elle tutulur bir şey yok bana göre. Silahlarda Supra Vandal ve Quanto Vandal alınıp kullanılabilir. Fena silahlar değiller. Doğru modlanırsa Steel Path'te iş yapar. Ama böyle S tier silahlar diyemem arkadaşlar. Yani diğerinde zaten alıp ustalık seviyesi kasmak için alabilirsiniz yani. Baro hakkında genel haftalık yorumum arkadaşlar. Hiç güzel şeyler getirmemiş. Bir de şekli şemali bir değişik, bizi bir umutlandırdı ama hiç güzel şeyler yok bana göre. Yani genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.